Oğuz aradı beni, işte O S C. Bir gel dedi konuşalım dedi. Oğuz'dan sonra bir başladı telefonlar. Oğuzlar yok on kişiler arıyorlar ediyorlar. Ya diyorum abicim alın Şamil'in numarası burada. Arayıp Şamil'le konuşun. Niye benim bu kadar üstüme geliyorsun? Ya bir on kişi, ya bak on kişi diyorum sana. on kişi bir insana bir artwork yaptığı için çullanılır mı ya? Video zaten tehditle yaptırıldığı belli. Bu ödeme kısmı muhabbeti ne dedi? Dedim bu ödeme muhabbette dedim. Ben bir size bu kadar iş yaptım. Bu kadarını aldım. Ama bir o kadar da yaptım. Ben bunun karşılığını alamadığım şeyler de var. Ne edi-, edilmediğim tehdit kaldı. Videodaki halimi sen gördün yani, anladın mı?
Akça ne yaptın amına
Aynen.
Trip İstanbul, lokatlı respect.
koyayım?
Karaköy pisliği, ruhunda hisse. Sikik bir hissin, lan başarı ne? Kartı değil kartı bir klonu iple. Bu rapçi mi benziyorsun daha fazla Batu Z'ye? Siktir git on yaşında kız fanlarını motive et. Seni sevgiyle mi beslediler sikik pıtırcık. Biz ekmek banıyoruz üç oyun oğlum bu nefrete. Eskort musun ne bu, herkes beni sevsin tripleri. Tamam sensin iyi çocuk ama karşında bir deli. O Z C'yi sikim mafyacık mı olmuş şeker çocuk. Olmadığın role girme yoksa şeker çabuk erir. Ha. Sertliğini sikim. Bir fotoğrafçıyı tehdit et ancak git on kişi. Gücün yettiği işinde naif bir sanatçı. Borcu ödeyeceğine zorla özür yayınlattın. Sana fazla mı dokundu tavşan yirmi iki? Onu diye gelip keşke beni aratsaydın. Esip güllemişsin duydum önce stüdyoda. Sordun öğrendin kim olduğumu götün attı. Seviyeler vardır bu hayatta ezik herif. Ve sanırım sen bu dünyada çok geri kaldın. Bence bırak yol yakınken sert ayaklarını. Yumuşacık yanakların oğlum çok tatlısın. Kimin gözü dönmüş? Dostun annesi yedi ay önce vefat etmiş. Görmemiş kefaşı, bunu bile kullandın mı? Söyle peki o cenaze günü neredeydin? Ha? Senin ben adamlığını sikeyim. Çekip kendine ver düzen ve tavsiyeleri. Neden mi bitirdim bu çalıntı kariyeri? Ölümdür ölümsüze saygısızlığın bedeli.
Korkuyorlar ama bak ne oldu günün sonunda sana hiçbir şekilde şey yapamıyorlar, ulaşamıyorlar. Şey, sana yemiyorlar çünkü yani seninle bir noktada hiçbir şekilde şey yapamıyorlar. E ne yaptılar? Benim üstüme bu sefer çullandılar. Yok o su bu su şu su falan vesairesi. Ne oldu? Olan bana oldu. Ya dedim Allah kahretsin.
Ya. Götüne sokarım. O elini çek, sanırım bu gece bir ambulansa dönecek. Dene bakalım. Olur seneye, iki beden büyük kısım seçin seni teneke. Uzi değil rap ye, kurşun değil at roket. Dans edeceğim afrobeat, yaram sanki Afrodit. Ha, senden olmaz kapkila. Git daha sakso çek, duydum tokatlanmışsın. Lan harbiden üzüldüm. Tahsilat yapmak istersen ara beni, çözüm bu. Kaptırdığını alırdım, bir telefon yeterdi. Tek bir lafım sıkamadığın silahından değerli. Salak oynar gangstacılık enayi. Neredeydin Joker tokatlarken senin fedai? Aşiretler ensende vurup aldı ekmeğini. Gidip önce yapmalısın kariyerinin bekçiliğini. Abiciliğin abidesi susup oturmak marifeti. Çok konuşma giydiririm üzerine bu şartı yerim mafyasını. Emanet durur üstüne çizdiğin imaj. Özgün değil stilin dört çizgili Adidas gibi.
Dizo seni tipini sikin. Rapi figüran ol, alır belki sıfır bir. Yapamıyorsun dostum bu işi. Solok gibi çevirdi bugününe abim papi. Severdim seni olsan sadık biri. Sattın dokuz canlıyı yüz verince tepki. Sevdim P R için bedavadan sikilmeyi. İstediğini aldın, neden ağlıyorsun peki? Size bu yeterli. Size bu yeterli. Size bu yeterli.
Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin. Hiçbir saygısızlık cezasız kalmaz. Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. Ya bizim şartlarımıza uyarsınız, özür dileyip biat edersiniz ya da defolup gidersiniz.
Ben sokaktan geldim usta. Kapı kapı dolaşsak anlatamayız usta.
Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazıhanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.